Bugün Menemen'deyiz. Taşkuyu Kokoreç'e geldik. Halil Usta neler yapıyor bir görelim bakalım.
Ya yediğimiz şeyin içeriğine...
Valla biz ta İzmirlerden kalktık kuyu tandır kokoreç yiyeceğiz diye.
Hoş geldiniz. Tam yerine gelmişsiniz.
Hoş bulduk abi. <laughs> Eyvallah.
İçine alayım değil mi?
Tabii tabii, bir de o şey, kendimizi kandırıyoruz orada.
Siz kokoreçin tadına varmak istiyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Biz de hemen sizin isteğinizi yerine getiriyoruz.
Eyvallah. Hafta içi saat on iki gibi
Evet, hafta sonu da iki buçuk gibi tabii ki taze.
kuyudan kokoreç buraya geliyor.
Biz sadece dükkanla kalmıyoruz. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyoruz bunu.
Öyle mi?
Tabii kadar.
Peki ben asıl niye buradayım? Çünkü e, Halil şöyle enteresan meslektaşım çıktı.
Evet.
Gazeteci kendisi. Eski bir spor muhabiri. Doğru mu?
Evet, doğru.
Yıllarca İstanbul'da çalışmış. Ondan sonra şimdi göstermeyeceğim ama e, hani kadının fendi erkeği yendi durumu olmuş galiba.
Evet.
Sonra Menemen'e memleketine dönmüş. Baba yığdın ekmekleri valla, rejimdeydik biz ya.
Abi şimdi biz e, çıtır çıtır ve lokum gibi kokoreçi size sunduğumuz zaman rejim falan kalmayacak.
Hadi be.
Tabii. Bu tamamen kendi ürünümüz, kendi sarımız.
Bu arada kendin sarıyorsun kokoreci değil mi?
Tabii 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 tabii.
Abi nasıl öğrendin kokoreç sarmayı ya?
Valla e, klavyeyi bırakıp satıra sarıldık. Böyle hayat hayat öğretti bize bunu.
Şimdi devam ediyorsun. İşte bu kadın bulaştırmış adam bu işlere. <laughs>
Doğrayıp atacağım tekrar üstüne.
Usul erken birazcık burada farklı.
Farklı. Evet.
Abi sen nasıl biliyorsan öyle yap. Ustalığın neyse onu yap abi.
Evet. Ee, bu arpacık soğan.
Baba bu nedir şimdi?
Ee, biz bunu keşfettik. Böyle e, soğan ete
Ben keşfettim.
Bak bak bu arada alttan bir ses geliyor.
çok soğan
Kim keşfetti?
Ben keşfettim.
ete soğan ete çok yakışıyor dedik. Ee, bunu keşfettik böyle. Ee, müşterilerimize turşunun yanında bunu da servis ediyoruz. Ee, siz de birazdan deneyeceksiniz.
Vallahi deneyeceğim.
Gayet iyi yakışıyor. Şöyle yani soğan kokoreçin önüne geçmeye başladı. Ben soğanı önce istiyorum falan demeye başladılar.
Ben genç kızken topçuya giderdik biz.
Evet.
Topçuda işte çöp şiş yersin.
Evet.
Fakat onun soğanı çöp şişin her daim önündeydi.
Evet.
Tabii şimdi o efsane lezzet kalmadı da umarım seninki de öyle olsun abi yani.
Bakalım inşallah.
Acı olmayacak şöyle sadece.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Vay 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 vay.
Bu arada bu bize özel bir çeyrek değil herhalde. Hep böyle.
Şey, ya abi sen gidiyorsun sana fazla veriyorlar falan gibi bir şey var ya.
Mümkün yok, hep böyle. Abileri tanımıyorum. Bak gayet doğal.
Be- beni de yeni tanıdın zaten. <laughs>
Geçer. Eyvallah. Afiyet olsun. Hemen şöyle.
Tabii gazeteciden kokoreççi anca bu kadar ya. Ne yapalım artık?
Aynen, yapacak bir şey yok. Buyurun.
Yapılacak bir şey yok. Eyvallah. Ellerine sağlık kardeşim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.